Rusya Ukrayna'nın Kırım bölgesini işgal ederek ilhak ederken, Donbas bölgesinde de ayrılıkçıları destekleyerek Donetsk ve Luhansk bölgesini de kendi topraklarına katmaya çalışıyor. Rusya'nın işgal politikalarına karşı Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da istediği desteği alamayan Ukrayna, Türkiye'nin sağladığı askeri işbirliği ile işgal altındaki bazı bölgeleri geri almaya başladı. Rusya karşısında özellikle Avrupa ülkelerinden silah desteği alamayan Ukrayna en son darbeyi de yine Almanya ve Fransa'dan yedi. Rusya'nın Donbas bölgesinde ağır silahlarla donattığı ayrılıkçılara karşı insansız hava aracı kullanan Ukrayna, Almanya ve Fransa'nın tepkisiyle karşılaştı. Almanya ve Fransa'ya tepki gösteren Ukrayna, Avrupa'nın dost olmadığını da görmüş oldu. Alman basınına konuşan Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, şu ana kadar en güvenilir ortağın Türkiye olduğunu söyledi. Türkiye ile savunmayı güçlendirecek çok sayıda ortak projeleri olduğunu belirten Kuleba, Almanya'nın kendilerine silah desteği vermeyi reddettiğini açıkladı. Alman medyasından Zeit muhabirinin suçlayıcı ve Rus yanlısı sorularına tepki gösteren Kuleba, bölgede Minsk Anlaşması'nı Ukrayna'nın değil Rusya'nın ihlal ettiğini, bunun Rusların istediğini öldürüp istediği yeri yıkabileceği lanet bir safari olmadığını kaydetti. Kuleba, sözlü destekten çok daha fazlası. Biz buna caydırıcılık paketi diyoruz ve bu caydırıcılık paketi 3 unsurdan oluşuyor. İlki, hali hazırda gerçekleşmekte olan açık siyasi mesajlardır. İkincisi, bir dizi yaptırım veya kısıtlayıcı önlemdir. Rusya, Batı'nın yaptırımlar hazırladığını biliyor ve Moskova bu bedeli ödemeye hazır olup olmadığını iki kez düşünecek. Üçüncüsü askeri destek. Ukrayna'yı silahlandırmanın çatışmayı ateşlemeye benzer olduğu fikrini kategorik olarak reddediyorum. Rusya, Ukrayna'nın zayıf kalmasını istiyor, bu nedenle askeri ve savunma alanında bizimle işbirliğini reddedenler Rusya'nın konumunu güçlendiriyor. Ukrayna'nın kendini savunma yeteneklerini güçlendirmek için bize askeri teçhizat ve silah satmaya hazır olan çeşitli ortaklarla şu anda çok aktif bir diyalog içindeyiz. Bize güvenlik garantisi verecek veya başka bir ülkenin bizim için savaşmasını sağlayacak herhangi bir ikili anlaşmamız yok. Güvenlik boşluğundayken, savunmanızı güçlendirmek için her fırsatı değerlendirirsiniz. Türkiye savunma sektöründe bizim için güvenilir bir ortak oldu ve savunma kabiliyetlerimizi güçlendirmeye yönelik birçok ortak projemiz var. Almanya'nın silah satışı konusunda tereddüt olmadı, silah satmayı reddetti. Bazı ülkeler, ne yazık ki, iddiaya göre bizi cesaretlendirdiği veya bir tür askeri harekata teşvik ettiği için Ukrayna'nın silahlanmaması gerektiğine dair Rus anlatısına yaslanıyor. Bu tamamen saçmalık. Kimseye saldırmadık ve Donbas'taki sorunu askeri yoldan çözme niyetimiz de yok dedi.
Muhabir, kısa süre önce Ukrayna, Rus topçularına karşı temas hattında insansız hava araçlarıyla saldırı gerçekleştirdi, Minsk anlaşmaları izin vermiyorsa neden insansız hava araçları kullandınız diye sorarken, Kuleba, Rusya, 120 milimetrelik bir obüs olan ağır topları cephe hattına getirdi ve Ukrayna ordusunun mevzilerini bombaladı, bir Ukraynalı askeri öldürdü, bir diğerini yaraladı ve sivil altyapıya zarar verdi. Bu, Minsk anlaşmasının açık bir ihlalidir. İnsansız hava araçları kullanımı değil dedi. Muhabir, Almanya Dışişleri Bakanlığı sözcüsünün temas hattında yalnızca AGİT misyonlarının insansız hava araçlarını kullanmasına izin verdiğini açıklarken, Kuleba, bu açıklamanın mantığına katılmadığımızı zaten dile getirdik. Birincisi, kendimizi savunmak zorunda kalmamızın gerçek nedenini tamamen görmezden geldiği için. Obüs, Minsk tarafından yasaklanan ağır bir topçu sistemidir. İnsansız hava araçları sınır çizgisini geçmedi ama obüsü hedef aldı dedi. SİHA kullanımı gerilimi tırmandırmak değil mi diye soran muhabire Kuleba, bu, Rusların Minsk anlaşmalarını çiğneyebileceği, istediklerini öldürüp, istedikleri her şeyi yapabilecekleri bir safari değil dedi. Öte yandan Letonya'da düzenlenecek NATO Dışişleri Bakanları toplantısında gündem maddelerinin başında Rusya geliyor. Toplantının ana gündem maddelerinden birini Rusya'nın oluşturması bekleniyor. Özellikle son haftalarda Rus ordusunun Ukrayna sınırında tahkimat yaptığına yönelik NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ve Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere batılı ülkelerin açıklamalarından sonra Rusya konusu NATO'nun gündemini daha fazla işgal etti. Rusya'nın Ukrayna etrafındaki hareketliliği geçen baharda da dünyanın gündemine geldi. Nisan ayında bölgeye gönderilen Rus askeri sayısının 100 binden fazla olduğu belirtildi. ABD, Avrupa Birliği ve NATO'dan Rusya'ya yönelik sert tepkiler geldi. Askeri birliklerin tatbikat için bölgeye sevk edildiğini belirten Rusya Savunma Bakanlığı, Nisan sonunda tatbikatlarının sona erdiğini ve askerlerin geri çekileceğini açıkladı. İstihbarat raporlarına dayandırılarak şu anda yine Ukrayna sınırında ve Kırım'da 90 bin ile 100 bin civarında Rus askeri bulunduğuna yönelik tahminler yapılıyor. Düşünce kuruluşu Avrupa Dış İlişkiler Konseyi'nin kıdemli politika araştırmacısı Gustav Gressel, Rusya'nın askeri tahkimatının Kasım başından bu yana hız kazandığını belirtti. Bu hareketliliğin özel olarak Ukrayna'ya hedef aldığını ifade eden Gressel, açık kaynaklardan alınan bilgilerle Rus birliklerinin Ukrayna sınırı yakınındaki Maslovka ve Rostov'da yoğunlaştığını gördüklerini kaydetti. Gressel, bu hamlenin muhtemelen Rusya'nın Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesine nüfuz etme amacı taşıdığını savundu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, son haftalardaki açıklamalarında sık sık Rusya'nın 2014'te Kırım'ı ilhakının sonuçları olduğunu, Rusya'ya yaptırımlar uygulandığını hatırlatıyor. NATO, benzer bir durum Donbas'ta yine yaşanırsa bunun Moskova için maliyetleri ve sonuçları olacağını ifade ediyor.
NATO yetkilileri, 2014'ten sonra ittifakın doğusundaki hava, kara ve deniz mevcudiyetinin artırıldığını, Karadeniz ve Baltık Denizi'ndeki güçlerin kuvvetlendirildiğini belirtiyor. NATO'ya göre, bütün bu unsurlar Rusya'nın Ukrayna'ya karşı güç kullanması halinde bunun sonuçları olacağını gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi de Rusya'nın hamlelerine karşı her seçeneğin masada olduğu mesajını veriyor. Ancak bazı uzmanlar, Rusya'nın Donbas bölgesini işgal ve ilhak etmek için acelesi olmadığı, bölgenin zaten halihazırda Rusya etkisi altında olduğu görüşünü dile getiriyor. Düşünce kuruluşu Avrupa Politika Merkezi'nden kıdemli analist Amanda Paul, Ukrayna sınırındaki gibi faaliyetlerin Rusya'nın hibrit taktiği olarak yorumlayan uzmanlardan biri. Paul, burada amaç bölgede istikrarsızlık ve öngörülemez durumlar yaratmak. Aynı zamanda Ukrayna'ya güçlü bir mesaj verme amacı bulunuyor. Ayrıca bölgedeki ülkelere de Rusya, bulaşmamanız gereken çok güçlü bir ülkedir mesajı veriliyor. Putin, bunu Avrupa Birliği ve NATO'ya bu konuda hiçbir şey yapamayacaklarını göstermek için yapıyor, dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in Ukrayna'yı tekrar Rusya'nın yörüngesine oturtmak istediği görüşünü dile getiren Paul, Putin, Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya üye olma amacından, Avro-Atlantik entegrasyonu hayalinden vazgeçmesini istiyor. Putin, bu amaca ulaşmak için neredeyse her şeyi yapmaya hazır, değerlendirmesini yaptı. Öte yandan Türkiye'nin önemli askeri kara aracı üreticilerinden Otokar, Kolombiya'nın başkenti Bogota'da düzenlenecek olan Expo Defensa 2021 fuarında zırhlı araçlardaki geniş ürün gamını tanıtacak. Şirketten yapılan açıklamaya göre, Koç topluluğu şirketlerinden Türkiye'nin global kara sistemleri üreticisi Otokar, zırhlı araçlarını sektörün en önemli fuarlarında tanıtmaya devam ediyor. Savunma sanayi alanında global arenada Türkiye'yi başarıyla temsil eden Otokar, 29 Kasım 1 Aralık tarihleri arasında Kolombiya'nın başkenti Bogota'da düzenlenecek olan Expo Defensa 2021 fuarına katılıyor. 3 gün sürecek olan fuar süresince Otokar, dünyaca ünlü zırhlı araçlardan oluşan geniş ürün gamını tanıtacak. Açıklamada görüşlerine yer verilen Otokar Genel Müdürü Serdar Görgüç, şirketin sahip olduğu mühendislik gücü, tasarım kabiliyeti ve teknoloji alanındaki üstünlüğünü dünyanın dört bir yanında düzenlenen etkinliklerde tanıttıklarını belirtti. Görgüç, dünya savunma sanayinde her geçen gün yeni başarılar elde eden Otokar, global ölçekteki bilgi birikimi, mühendislik, Ar-Ge ve teknoloji transferi ile adından söz ettirmeye devam ediyor. 5 kıtada düzenlenen fuarlarda yer alarak Türkiye savunma sanayini dünyada en iyi şekilde temsil ediyor. Bu fuarları mevcut ve potansiyel kullanıcılarımızla bir araya gelmek için önemli bir araç olarak görüyoruz, ifadelerini kullandı.